İfade ettiğim gibi Diyarbakır 5 Nolu Cezaevi 12 Eylül askeri darbesinin simge mekanlarından biri. Burada kalan, darbe döneminde burada kalan yüzlerce tutuklu işkence ve insanlık dışı muamelelere kaldı. Burada yaşananlar nedeniyle 5 Nolu ismi dünyanın en kötü şöhretli 10 cezaevi arasına girdi. Nitekim burada yaşananlar yine belgesel filmlere, şarkılara, şiirlere konu oldu. 2021 yılında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kente geldiğinde söz konusu bu vahşetin yaşandığı Diyarbakır Cezaevi'nin müze ve kültür alanı olarak dönüştürülmesine karar verdiklerini açıkladı ve nitekim 2022 yılında da Adalet Bakanlığı ve Turizm ve Kültür Bakanlığı tarafından imzalanan protokolle söz konusu cezaevi İl Kültür Müdürlüğü'ne devredildi ve müze ve kültür alanı olarak dönüştürülmesi çalışmaları kapsamında ihale yapılarak yeniden yapım işine başlandı. Şu an kameraman arkadaşım Refik Tekin'in de size gösterdiği gibi yeniden dönüştürme çalışmalarına başlandı. Fakat söz konusu cezaevi Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu tarafından birinci grup korunması gereken kültür varlığı olarak tescil edilmesine rağmen karşınızda da gördüğünüz gibi iş makinalarıyla cezaevinde bir çalışma yürütülüyor. Biz de zaten cezaevini daha yakından görebilmek, daha ayrıntılı gösterebilmek için yanı başındaki bir binanın çatısındayız. Ve görmüş olduğunuz üzere cezaevinin 5 bloklu cezaevinin havalandırma duvarları iş makineleriyle yıkılmış ve bu çalışmalar halen sürdürülüyor. Sözü fazla uzatmadan bugün burada karşılaştığımız tabloyu Diyarbakır Mimarlar Odası'nın eski şube başkanı, aynı zamanda 5 Nolu Cezaevi Komisyonu üyesi olan Mimar Şerefhan Aydın'la görüşeceğiz. Hemen sözü kendisine uzatalım. Şerefhan Bey, sizi şöyle alayım. Öncelikle hoş geldiniz yanımıza diyelim. Çok teşekkürler.
İyi yayınlar, ben teşekkür ediyorum.
Cezaevinin önemini aslında kısaca ifade etmeye çalıştım ama öncelikle teknik mesele üzerinden gidersek, şimdi Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu burayı birinci grup korunması gereken kültür varlığı olarak tescilledi. Öncelikle bu ne anlama geliyor?
Şimdi kültür miraslarının, kültür miras yapılarının korunması için belli yasalar var ve bu yasalar çerçevesinde gerek tarihi yapılar, gerekse de işte tarihe tanıklık eden mekanlar koruma altına alınıyor. Bu kültür mirası olarak tescillenerek. Ancak burada da bahsettiğiniz üzere Diyarbakır Cezaevi de aynı şekilde Cumhuriyet dönemi yapısı olması itibariyle ve yaşanan birçok tarihi olaya tanıklık etmesi itibariyle de korunması gereken bir yapı olarak tescillenmişti. Ancak şu an görüldüğü üzere, görüntülerde de görülüyor zaten, ihalesi yapıldı ve yıkım başladı. Aslında daha önceki yıllarda Cumhurbaşkanı'nın söylediği gibi burayı işte müzeye çevireceğiz. Çünkü ağır travmalar, büyük acıların yaşandığı bir mekan olması sebebiyle buna dönüştüreceğiz sözünü vermişti. Tabii o dönem belki ülkenin atmosferi, siyasi atmosferi biraz daha sıcaktı, daha ılımlı bir hava vardı. Kendilerinin düşlediği müze formatı maalesef şu an açığa çıkan itibariyle gördüğümüzde bir etnografya müzesi şeklinde değerlendirileceği, aynı zamanda kültür merkezi olacağı, yani o büyük travmalara tanıklık etmiş, aslında yüzleşme mekanı olması gereken bu mekanın gerçek o yaşanılan hakikatinden kopuk bir biçimde yeni bir formatla dokunulduğunu söyleyebiliriz. Ancak olması gerekenin bu olmadığını, gerçek anlamda bir yüzleşme sağlanmak isteniyorsa bunun yaşanılanların işte 80'li yıllardan 70'te inşa edilen bir yapı ve hemen darbe süreciyle birlikte 80'li yıllarla birlikte ağır travmaların, işkencelerin aynı zamanda bir direniş mekanı olarak da tarihte yerini almıştır. Eğer gerçek samimi bir yaklaşım olsaydı, yüzleşme amacı olsaydı ya da yüzleşme kaygısı taşınıyor olsaydı buradaki yapıdaki en küçük detaya dahi dokunulmaması gerekiyordu. İşte sıva parçasından tutalım bir metrekarelik boya parçasından, işte korkuluklardan, tüm yapı elemanları çünkü yaşanılanlara tanıklık etmiş durumda. Dolayısıyla bunun korunması gerekirdi. Ancak şu an itibariyle gördüğümüz bunu kendilerine göre yine en iyi ben bilirim mantığıyla bu cezaevi kampüsüne bir yaklaşım olduğunu görebiliriz.
Burada en basitinden bir hukuksuzlukla karşılaşmıyoruz. Yani demin ifade ettiğiniz Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu burayı tescilledi. Sizin dediğiniz gibi sıvasına kadar dikkat edilmesi gereken bir mekan. Fakat biz karşımızda kepçeleri görüyoruz, yıkılmış duvarları görüyoruz. Bunun denetimi yapılmıyor mu? Yani bu söz konusu yapım imar işi Ankara merkezli bir şirkete verildi. Fakat şimdi söz konusu koruma kurulu bu ihaleyi verirken ve bu yıkım gelirken denetlenmiyor mu? Ya da onların bilimi dahilinde mi gerçekleşiyor?
Şimdi Koruma Kurulu, Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu projesini onaylar. Sonrasında Röle ve Anıtlar Müdürlüğü ihalesini yapar ve firma ihaleyi Röle ve Anıtlar Müdürlüğü'nden alır. Dolayısıyla şu anki denetleyici mekanizma Röle ve Anıtlar Müdürlüğü. Diyarbakır'ın Röle ve Anıtlar Müdürlüğü periyodik kontrollerle projeye göre ne kadar sağlam, hatasız çalışma yürütülüyor denetlemesi gerekiyor. Ama burada zaten problem projenin çıkışından itibaren başlıyor. Çünkü proje hazırlanırken yine Sur'da daha önce gördüğümüz üzere kendi bildiklerini sadece işte ilgili sivil toplum örgütlerini, bu kentte, bu cezaevinde yaşayanları, bu travmaları, ağır işkenceleri yaşayanları, tanıklık edenleri, gözlemleyenleri, duyanları sürece katması gerekirdi ki minimal bir biçimde hata payıyla bu projenin toplumun istediği o hakikatin yansıtılması formunda açığa çıkması beklenirdi. Ama böyle bir hassasiyet olmadığı için zaten Koruma Kurulu yine Ankara merkezli bir firma, proje firmasına projeyi hazırlattı ve kendi bildiğini tek taraflı olarak okuyup burada uygulamaya başladı. Dolayısıyla sürecin başından sonuna kadar bir hatalar silsilesi olarak tanımlayabiliriz.
Ve ancak daha önceki yıllarda doğru yöntemin ne olduğunu, nasıl o hatayı minimize edebilirizin yaklaşımını biz defalarca Mimarlar Odası, kentin diğer sivil toplum örgütleri, meslek örgütleri buna dair defalarca uyarılarda bulunduk. Yine Sur'da aynısını yaşadık. İşte Hasankeyf'te aynısını yaşadık. Daha Geliye Goderne'de, Nevala Kasaba'da, yani bir bütünen son yıllarda özellikle belki 100 yıllık Cumhuriyet tarihi boyunca gerçekleşen bir yaklaşım ama özellikle son yıllarda özellikle Kürt aidiyetini besleyen damarlara, onu var eden, onu ayakta tutan damarlara bilinçli bir müdahale var. Böyle bir müdahale gerçekliği olduğu için aslında ideal bir şeyin formunu da çizemeyiz ve bekleyemeyiz. Eğer ki şu an siyasette de bir ılımlı hava mesajları sözde yansıyor. Eğer ki böyle bir samimiyet durumu söz konusuysa en basiti şu an işte onlarca yıllık bir işkence tarihi olan ağır tahribatları yaratan bu mekanın özüne göre, dönemin tanıklıklığına göre gerçek anlamda geçmişi referans alarak bir dizayn yapılması gerekiyordu. Çünkü biliyoruz gelecek daima geçmiş referans alınarak kurgulanır. Dolayısıyla eğer geçmiş olumsuz referans alınırsa ya da geçmiş saptırılırsa gelecek inşa edilemez. Sağlıklı bir gelecek inşa edilemez. Dolayısıyla yine çağrımızı tekrarlamakta yarar var. Henüz yolun başında. Evet, iş makineleri girmiş alana, ağır iş makineleri, iskele kurulmuş, yıkım başlamış. Şu an inşadan bahsetmemiz gerekirken yıkımdan bahsediyoruz. Bu da başlı başında bir çelişki durumu. Dolayısıyla daha yolun başındayken buradan dönülebilir ve gerçek yol yönteme göre, bilim, teknik, hakikate göre bir yol izlenirse en azından toplumun kabullenebileceği o hakikatin yansıması noktasında daha yararlı bir müze ortaya çıkar. Zaten burada etnografya müzesi şeklinde tasarlandığını biliyoruz. Büyük bölümünün işte kültür merkezi olarak. Oysa ki burada acıların merkezi burası. Burası bu yaşanılan travmaların merkezi. Dolayısıyla onu da yansıtmak gerekiyor.
Tam da bu noktada aslında araya gireyim.
Evet.
Siz de demin ifade ettiniz. Söz konusu proje devreye konulmak istenirken burada kalmış, bu vahşete tanıklık etmiş, yaşamış ya da bu kentin dinamiklerin görüş ve önerileri alınmadı. Siz de zaten bu çözmek adına kurulan komisyonun bir üyesisiniz. Evet. Hatırladığımız kadarıyla Ankara'ya gidip iktidar yetkileri de başta olmak üzere birçok çevreyle siyasi temaslarda bulundunuz, ya çalışmalarda bulundunuz. Fakat bunlara rağmen bugün bu sürecin dışında kalmanız ne anlam ifade ediyor?
Yani biraz önce söylediğim Son 10 yılda aslında yaşanan bir yöntem bu, yok görme. Kendisi dışında, iktidarın özellikle kendisi ya da devlet mekanizması dışında yine yasalarla kurulmuş sivil toplum örgütü, meslek örgütlerini yok sayma artık bir kültür haline geldi maalesef. Dolayısıyla buradan sağlıklı bir sonuç beklenmesi beklemiyoruz doğrusu. Biz en azından meslek örgütü olarak, Mimarlar Odası olarak sürecin başında proje ihalesi yapıldığı gibi Kent Koruma Platformu'nun bir koordinasyonu oluşturuldu. Ben de aynı şekilde Mimarlar Odası'nın cezaevi komisyonu üyesi olarak oraya dahil oldum. Kamuoyu oluşturmak adına birçok şey yaptık. İşte deklarasyon yayınlandık, çalıştay yaptık, burada açıklama yaptık. Ankara'da sivil toplum örgütlerinin genel merkezleriyle, siyasi partilerle, AKP ile dahi görüşüldü. Yeter ki bu hakikat çarpıtılmasın ve olduğu gibi yansıtılsın, tarihe aktarılsın. Ama maalesef herhangi bir sonuç alınmadı. Çünkü karneleri kötü aslında. Yani biraz önce de söylediğim gibi Sur gerçeğinde bunu gördük. Sur'da binlerce yıllık tarihi bir mekan. Dünya Kültür Mirası UNESCO onu miras olarak tescillemiş. Ama ona yaklaşımın ne kadar basit olduğunu, ne kadar umursamaz, kaygısız bir biçimde yaklaştıklarını gördük. Dolayısıyla Sur'a böyle yaklaşan bir anlayışın cezaevinde Kürt toplumunun, özellikle Kürt toplumunun hafıza merkezi olan kolektif hafıza mekanı olarak tanımladığımız burayı koruması doğrusu beklenemez. Ama biz yine de sivil toplum, meslek örgütleri, kamuoyu bu noktada zorlayıcı bir rolümüz var, misyonumuz var ve olmalı. Çünkü terk edemeyiz. Bir mücadele alanıdır. Mümkün oldukça bu yapılan hataları minimize etmek üzerine teşhir etme kampanyaları düzenliyoruz, hukuki dava süreçleri düzenliyoruz. Kamuoyu oluşturma şeklinde ciddi ciddi çalışmalar yürütüyoruz ama maalesef güç onlarda olduğu için istedikleri şekilde bunu yapıyorlar ama bunun pişmanlığını önümüzdeki yıllarda hep birlikte yaşayacaklarını göreceğiz. Çünkü Sur'da aynısı yaşandı. Sur'da da biz Mimarlar Odası, meslek örgütleri ısrarla sürece kentin, Sur'un gerçek tanıkları, şahitleri, bu işin öznesi, bu işin içinde olmazsa hatalı bir şey olur dedik ve maalesef ki haklı çıktık ki Sur'da şu anki tabloyu görüyoruz. Binlerce yıllık bir kentsel müze konumundaki Sur şu an ne hale girdi? Ucube yapılarla maalesef tarih pazarlanmaya çalışıldı ve korkumuz, kaygımız odur ki Diyarbakır Cezaevi, askeri cezaevi de aynı şekilde yine ucube bir biçimde tarihin çarpıtılarak, biraz kamufle edilerek bir müzeye dönüştürülmesi sürecini maalesef sanki yaşayacağız gibi.
Bu konuda uyarınızı bulunsanız da karşılaştığımız tabloda yıkım çalışmalarının başlaması durumu söz konusu. Siz demin aslında ifade ettiniz. Diyarbakır cezaevinin aslına, ruhuna uygun olarak dönüştürülmesi talep ediyorsunuz. Bu neden önemli?
Çünkü biraz önce söyledik, eğer gerçek bir yüzleşme isteniyorsa, burada yaşanan acıların tekrarı ya da benzer acıların yaşanmaması isteniyorsa yüzleşmek durumundasın. Psikologlar da bunu söyler, psikiyatri de bunu söylüyor. Sen gerçek anlamda yüzleşmeden iyileşemezsin. Sağlıklı bir hale gelemezsin. Bu birey için de öyledir, toplum için de öyledir, devlet için de öyledir. Dolayısıyla devletin 10 yılda, 20 yılda bir iyi niyet gösterip bu Kürt meselesi, Kürt hakikati üzerindeki yaklaşımında değişimler göstermesi yetmez. Samimi bir yaklaşım ihtiyacı vardır. Çünkü burada yaşanan acılar travmalara dönüşmüş ve bunun iyileşme sürecini başlatmak lazım. İyileşmenin yolu da yüzleşmekten gelir. Dolayısıyla bir yüzleşmeye ihtiyaç vardır. Bu da dediğim gibi bir kararlılık varsa, bir inanç varsa bu mümkündür. Ama maalesef şu anki tabloda bunun pek mümkün olmadığını da söyleyebiliriz.
Peki, çok teşekkürler tekrardan yayınımıza katıldığınız için. Çok sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, Diyarbakır Mimarlar Odası eski şube eş başkanı, aynı zamanda Cezaevi Komisyonu üyesi Şerefhan Aydın bizlerle birlikteydi. Yıkım çalışmalarına başlanan Diyarbakır 5 Nolu Cezaevi'ne ilişkin görüşlerini, değerlendirmelerini bizlerle paylaştı. Kendisinin de ifade ettiği gibi buranın aslına uygun olarak bir hafızası müzesi olarak dönüştürülmesi ve geçmişe dair travmaların ortadan kaldırılması ve iyileşme sürecine girilmesi için buranın aslına uygun olarak dönüştürülmesi ve bunun için de hem burada yaşanan vahşete tanıklık etmiş, aynı zamanda kent dinamiklerinin görüş ve önerilerinin mutlaka dikkate alınması gerektiğini söyledi diyelim. Sözü yeniden size devredelim.
Evet, Diyarbakır'dan.